Bugünkü konumuzun başlığı doğa bilimleri, teknik felsefesi ya da teknik ilişkisi diyelim. Bu teknik felsefesi ile ilgili olarak yapılan ikinci program oluyor. Doğa bilimleriyle tekniğin ilişkisi, teknik felsefesini konusunda yapıtlar vermiş olan herkesin tartıştığı bir konudur. Yani bir görüşe göre denir ki doğa bilimi esastır, teknik uygulamalı doğa bilimidir. Yani doğa bilimi bulur, ancak bu buluşun hayata geçirilmesi teknikle mümkündür. Dolayısıyla teknik uygulayıcıdır. Bunun örneğini ilk programda da vermiştim. İşte E eşit mc kare atom bombasının formülüdür. Ama buradan atom bombasına gidinceye kadar uzun bir yol vardır. Ve bu yol değişik teknik süreçlerden geçer. Ama başlangıç fizikteki özel görelilik kuramındaki E eşit mc kare formülüdür. Bir başka görüş ise şunu söyler. Der ki evet, teknik ile doğa bilimleri yakından ilişkilidir. Ama teknik doğa bilimlerine bağlı değildir. Teknik aynı zamanda ayrı bir kategoridir. Öyle ki teknikteki bazı gelişmeler doğa bilimlerinin gelişmesine de neden olur. Yani teknikle doğa bilimleri arasındaki ilişki tek taraflı değildir. Doğa bilim gelişir. Buradan teknik uygular. Sadece bu değildir. Aynı zamanda teknik gelişme olur. Bu teknik gelişme doğa bilimlerini değiştirir. Hatta bazen insanlığın bütün evren anlayışını bile değiştirir. Şimdi örnek olarak şey verelim. İnsanlığın daha önceki videolardan birinde insanlığın üç büyük devrimi, insanlık tarihinde üç büyük devrim olduğundan söz etmiştim. Bu başlıktaki videoya bakarsanız, yani bu üç büyük devrim bir Kopernik devrimidir, iki Darwin, üç Freud bilinçaltı olayıdır. Şimdi Kopernik devrimi çok büyük bir devrim. Çünkü Kopernik'e kadar Katolik Kilisesi'nde aynı zamanda dayatmasıyla şu inanç hakimdi. Bütün evren dünyanın etrafında dönmektedir. Dünya evrenin merkezidir ve bütün evren onun etrafında döner. Kopernik ise ilk defa şunu savundu. Dedi ki hayır, dünya güneşin etrafında dönmektedir. Bir güneş sistemi var. Tabii o zaman güneş sisteminin bütün şeyleri bilinmiyor. Gezegenleri bilinmiyor. Bilinen işte bir gezegenler sistemi var. Bunlar güneşin etrafında dönmektedir. Bu görüşü daha sonra Galile ve Kepler geliştirdi. Şimdi şunu sormak lazım. Kopernik bunu nereden buldu? Kopernik bunu gözlem yoluyla buldu. Yani teleskopla gökyüzünü inceledi, yıldızları, gezegenleri, güneşi, ayı vesaireyi inceledi ve gördükleriyle Katolik Kilisesi'nin hakim hale getirdiği teori birbirine uymuyordu. Evren dünyanın merkezi değildi.
Tabii o zamanın teleskopları bugünkülere göre ilkel teleskoplar. Çok az gelişmiş teleskoplar ama yani o güne kadar sadece çıplak gözle gökyüzü gözlemleniyordu. Ve çıplak gözle de göreceğiniz şey belli. Yani fazla öyle ayrıntı göremezsiniz. Ama en ilkel teleskop bile gözden çok daha fazla şey görebilir. Ve teleskop bir alet. Bir alet neyle yapılır? Teknik. Dolayısıyla yani burada tekniğin yaptığı bir alet o zamanın ilkel teleskopu bütün dünya anlayışını değiştiriyor. Tabii bu bir sürü kavgayla oluyor. İşte biliyorsunuz Galile Katolik Kilisesi tarafından yargılanır. İşte şöyle olur, böyle olur ama sonuçta olay açık yani işte bakarsın teleskoptan görünüyor durum. O zaman yani ısrar etmekte fazla bir anlam yok. Dolayısıyla da çözülüyor iş ve deniyor ki giderek dünya evrendeki gezegenlerden bir tanesidir. Bu kadar. Öyle evrenin merkezi falan değildir. Bunu sağlayan, yani bütün dünya anlayışının değişmesini sağlayan bize teknik. Benzer bir durumu gene bugünün teleskoplarında görüyoruz. Tabii bugünün teleskopları da çok çok gelişmiş olan teleskoplar. Hatta bunlardan bazıları yerde değil uzayda, yani uzaya şeyle gönderiliyor, araçla gönderiliyor. Dünyanın yörüngesindeki araç, dünyanın yörüngesi araç dönerken mesela Hubble gibi bir teleskop, çözünürlüğü çok yüksek bir teleskop doğrudan buradan gözlem yapıyor. Neden böyle yapılıyor? Çünkü atmosfere gelen ışık kırılıyor. Atmosferde kirlilik nedeniyle bazı şeyler iyi görülemiyor evrende. Yani atmosfer bu görüntüyü bir oranda perdeleyebiliyor. Onun için uzaya, yani engelin olmadığı yere gönderiliyor teleskop. Oradan evreni gözlemeye başlıyor ve çok sayıda mesela şey çıkarıyor. O güne kadar insanların bilmediği çok sayıda gözlem gerçekleştiriliyor. Zaten onun için denir. Eski adıyla astronomi, yeni adıyla evren bilim bir gözlem bilimidir. Göreceksin ve o gördüğünü yorumlayacaksın. Nasıl görüyorsun? Teleskopla. Teleskop kim yapıyor? Teleskop teknik demek. İnsan yapıyor ama bu teknik bu. Tabii ki bunun için hani fizikte optik biliminin bilinmesi gerekir. Bunun buluşları gerekir ama sadece bu yetmez. Fiziğin bir bölümü olan optik yetmez. Bunun hayata uygulanması ve gözlemlerde kullanılması gerekir. Bu da açık olarak teknik. Şimdi bu böyle bir teleskop, evrenin gözlemlenmesinde büyük ilerleme sağlayan teleskop, insanın geleceğini de etkiliyor aynı zamanda. Şöyle etkiliyor. Şimdi dinozorları bilirsiniz. Hani işte çok büyük ve vahşi hayvanlar. Milattan binlerce binlerce yıl önce yaşamışlar. Bunu anladık da anlaşılmayan bir şey vardı. Bu dinozorlar birdenbire yok oluyorlar.
Bunun açıklaması epey bir zaman getirilemedi. Ne oldu da bunlar ortadan kalktı? Sonra şu düşünüldü. İşte sanırım Meksika körfezinde büyük bir krater bulundu denizde. Bu kraterin dünyaya büyük bir göktaşını çarpmasıyla oluştuğu düşünüldü. Tabii o zaman orası kara ya da karaya çok yakın bir yer. Böyle büyük bir göktaşı dünyaya çarptığı zaman büyük bir çukur açılıyor. Müthiş bir toz bulutu ortaya çıkıyor. Bu toz bulutu atmosferi kaplıyor. Oksijeni azaltıyor. Bu hayvanlar da az oksijenden dolayı kısa sürede ölüyorlar. Peki şöyle bir soru soralım. Benzer bir şey şimdi olamaz mı? Ve yakın gelecekte olamaz mı? Dünyaya büyük bir göktaşı çarpıp yine büyük bir toz bulutunu havaya kaldırıp atmosferdeki oksijenin önemli oranda azalmasını, dolayısıyla da dünyadaki canlıların, insan dahil, büyük oranda ölmesini sağlayamaz mı? Olmaz. Hayır, sağlayamaz. Niye sağlayamaz? Şimdi şu, artık dünyaya yaklaşan bütün cisimleri teleskoplar vasıtasıyla çok önceden görebiliyorsunuz. Yani uzayda bir sürü göktaşı dolaşıyor. Bazıları çok büyük bunların. Yani 100 metre, 200 metre, 500 metre çapında çok büyük göktaşları. Değişik gezegenlerden ya da yıldızlardan kopmuşlar. Uzayda serseri mayın gibi dolaşıyorlar. Diyelim ki bunlardan bir tanesi dünyaya doğru geliyor. Bunu görüyorsunuz bir kere teleskopla önceden. Uzayı devamlı gözlüyorsanız. Bunu görüyorsunuz. Evet, bu bize doğru geliyor. İleride bu bize çarpacak. Çarpamaz. Çünkü o zaman dünyadan birkaç patlayıcı yüklü füze gönderip bunu dünyaya daha çok uzak bir mesafedeyken parçalayabilirsiniz. Şimdi görmek teleskopla gerçekleşiyor. Tekniğin büyük rolü var. Füze keza şey yani hani teknik büyük oranda. Patlayıcı imalatı büyük oranda teknik yine. Gördüğünüz gibi yani teknik insanın hayatını bu derece önemli bir şekilde belirliyor. Yani son derece önemli bir durum böylece ortaya çıkmış oluyor. Daha önceki programda da belirttiğim gibi zaten tekniğin başlangıcı insan zayıf bir yaratık. Hele de ilk çağlarda yani vahşi hayvanlara karşı kendini savunması mümkün değil. Yani bunlar insanlığı yok ederler. O ilkel insanları yok ederler. Onun hayatta kalmasını sağlayan tek şey gittikçe gelişen bir tekniğe sahip olması. Zaten teknik insana özgü bir şey.
Hayvanlar da mesela insana en yakın şempanzede tekniği bulamazsınız. Evet, onlarda ilkel bir teknik vardır ama insanın özelliği gittikçe gelişen bir tekniğe, gittikçe geliştirdiği bir tekniğe sahip olması ve bu tekniğin bilgisinin kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Bu şey son derece önemli bir şey. Bu bakımdan mesela insanlık tarihi mesela aynı zamanda bir göç tarihidir. İnsanlığın bütün aşamalarında göç var. Yer değiştirme var. Bazen az, bazen çok. Yani insanlık tarihi bu göç tarihi olarak da yazılabilir. İnsanlık tarihi savaş tarihi olarak da yazılabilir. İnsanlık tarihinde savaşlar daima var. İlkel toplumlarda da var savaş. Yani savaşın ortaya çıkması için ille de sınıfların ortaya çıkması gerekmiyor. Daha önce de var bu savaş. Bu çok şeyle, hani işte arkeolojik kazılarla vesaireyle kanıtlanmış bir olay. Aynı zamanda insanlık tarihi sürekli gelişen teknikle birlikte de yazılabilir. Yani insanlık tarihinin bir olgusudur bu. Tıpkı göç gibi, tıpkı savaş gibi sürekli gelişen teknik de insanlık tarihinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bundan beraber gider daima. İnsanlığın bütün evren anlayışı, işte dünya ile ilgili anlayışları, bir sürü şey yani doğrudan tekniğe bağlıdır. Şimdi gözlem dediğinizde zaten gözlem teknikle oluyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şimdi 1945'te ABD Hiroşima ve Nagasaki'ye iki tane atom bombası attı. Arkasından Sovyetler Birliği de atom bombasına sahip oldu. Hem ABD hem de Sovyetler Birliği atom denemeleri yapmaya başladılar ülkelerinde. ABD'de deneme bir ara şöyle yapılıyordu. Bir çölde, sanırım Nevada çölü, atom bombası patlatılıyor. Tabii uzaktan tabii patlatılıyor. Epeyce uzak bir yerde izleyiciler için yerler ayrılmış. Kesin para alıyorlardır. Kapitalizm de böyledir. İzleyicilere sadece kalın camlı siyah gözlükler dağıtılmış. Çünkü atom bombasının patlaması demek müthiş şiddette bir ışığın yayılması demek. Mesafe uzak olduğu için o patlamanın getirdiği basınç ve o basıncın şey yaptığı, neden olduğu rüzgar sizi pek etkilemiyor. Hani işte biraz elbiseniz falan dalgalanıyor. Fazla bir şey olmuyor. Çünkü uzaktasınız. Ama o büyük ışığı, o büyük patlamayı, o mantar şeklindeki toz bulutunu hani olabileceği kadar yakından görüyorsunuz. Güzel. İnsanlar bunu izliyorlar. Arkasından başka bir şey çıkıyor ortaya. Bu izleyicilerin tamamına yakında kanser başlıyor. Allah Allah. Bu ne bu?
Gerçi kanser çeşidi yazmıyordu ama büyük oranda kan kanseri olması gerekir. Değişik ölçümler yapıyorlar. İşte değişik aletlerle analizler yapıyorlar ve anlıyorlar ki atom bombasının ya da nükleer silahın radyasyon etkisi de var. O güne kadar bu bilinmiyor. Esas öldürücü olan sadece o ışık ve büyük basınç değil. Mesela dinamit patlatıldığında da veya TNT patlatıldığında da büyük bir basınç şey yapar etrafına, tahrip eder çevreyi böylece. Nükleer silahın tahrip gücü sadece o etrafına yaptığı büyük basınçtan gelmiyor, aynı zamanda radyasyondan geliyor. Peki bunu nasıl anlıyorlar? Bunu o kanser olan insanları değişik aletlerle muayene ederek, yani tekniğin, o zamanki tekniğin, 1950'li yıllardaki tekniğin imkanlarını kullanarak anlayabiliyorlar. Ve anlaşılıyor ki sadece nükleer silahlarda değil, daha sonra nükleer santrallarda da radyasyon var. Ve radyasyon öldürücü bir olay. Bu nedenle radyasyondan nasıl korunur? İşte nükleer santrallar bunun için nasıl yapılır? Radyasyon nasıl izole edilir? Bunların hepsi teknik. Bunların hepsi teknik. Yani radyasyonu izole etmek için mesela genellikle kurşun, kalın kurşun şeyler kullanılıyor, levhalar kullanılıyor. Bu şeydir. Hani deneme yanılma ve sürekli olarak teknik buluş anlamına geliyor. Yani görüldüğü üzere doğa bilimleri, tabii ki doğa bilimlerindeki gelişme tekniğin gelişmesini hızlandırıyor. Ama aynı zamanda bunun tersi de geçerli. Yeni teknik buluşlar, teknikte yeni aletlerin yapılması doğa bilimlerinde etkiliyor. Son bir örnek olarak şunu vereyim. Einstein genel görelilik kuramında şöyle bir tespitte bulunur. Çekim dalgaları. Bütün büyük cisimlerin çekimi vardır. Bu çekim, hani çekim dalgalarını kaba benzetmeyle şey diyebiliriz. Hani suya taş atarsanız su dalgalanır. Zaman geçtikçe, yani taşın atıldığı yerde uzaklaştıkça bu dalgaların boyutu iyice azalır. Gittikçe görünmez gibi olur ama vardır gene de. Einstein şey demişti o zaman, bu çekim dalgaları çok zayıftır. Günün birinde bunların ölçülebileceğini zannetmiyorum. Yani varlığının kanıtlanacağını zannetmiyorum. Biz bunun varlığını teorik olarak gösterdik ama pratikte sanmıyorum ki bu gösterilsin. Genel görelilik kuramının yayınlanmasından 100 yıl kadar sonra, 2 ya da 3 yıl önce ABD'de birkaç tane fizikçi çekim dalgalarını ölçebilen alet yaptılar. Daha doğrusu o alet çekim dalgalarının varlığını gösterdi. Ya bu teknik. Ve tabii adamlar hemen Nobel Fizik Ödülünü kazandılar. Çünkü çok büyük bir şey bu. Niye? Siz bir teorinin doğru olduğunu gösteriyorsunuz.
Bir teorinin doğruluğu ancak pratikte onun öngördüğü şeylerin görülmesiyle mümkündür. Çekim dalgalarını eğer ölçemiyorsanız, onların varlığını gösteremiyorsanız sonuçta çekim dalgaları hani iyi bir hipotezdir. Kesin kanıt yok çünkü ortada. Kesin kanıt ancak ölçmekle, görmekle mümkün. Görmek de teknik bir olay sonuçta yani. Teknik bir alet yapacaksınız. Teknik becerinizi kullanıp bir şey inşa edeceksiniz. Onunla çekim dalgalarının varlığını göstereceksiniz. Ve böylece yani genel görelilik kuramının çok önemli tezlerinden bir tanesi de tümüyle doğrulanmış olacak. Bir başka özellik çok kısa, çok kısa belirteyim. Mesela Güneş sisteminin son gezegeni Plüton'dur. Plüton nasıl bulunuyor? Ondan bir önceki gezegen Neptün'ün hareketlerinde şey görünüyor, düzensizlik görünüyor. Bu deniliyor ancak yakında başka büyük bir cismin ve onun çekim gücünün sayesinde mümkündür. Matematik olarak şurada şöyle bir gezegenin olması gerektiği, Plüton'un varlığı hesaplanıyor. Ama onu görmeden hesapla bu iş olmuyor. Hesap çok önemli tabii ki. Çünkü bir şeyi aramak istiyorsan önce ne aradığını bileceksin. Orada gezegen arıyorsun. Ama o gezegeni ona uygun bir teleskopla görebilmek zorundasın. Ve teleskop teknik bir olay. Ve böylece ne oluyor? İşte Güneş sisteminde son gezegen Plüton görülmüş oluyor. Önce matematik olarak bulunuyor. Bu çok önemli bir şey tabii. Ama görülüyor. Görülünce de tam olay bitiyor. Demek ki yaptığımız doğrudur deniyor. Evet, bugünkü programda burada sona eriyor. Bundan sonraki programda biyoteknolojiye gireceğiz. Her şeyin şeyi var, yani tekniği var da biyonun niye olmasın? Biyoteknoloji insanın tamir edilmesinin teknolojisi ve insan yapımı teknolojisidir aynı zamanda. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.